Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün et olunca köpeklerin e, tepkileri ne olacak onlara bakacağım. E, biraz da Pusat'ı bu konuda cesaretlendirmeye çalışacağım. E, Yaman'ı getireceğim, biraz yaklaştıracağım, geri çekeceğim. Geri çekmemdeki sebep de e, biraz daha e, Yaman'ın özgüveni yerine, şey Yaman diyorum, Pusat'ın özgüveni yerine gelsin diye uğraşacağım. Bu arada yine ses kaydını yapıyorum arkadaşlar evde. Ee, bir de şöyle bir şey var. Ee, sonradan aklımıza geldi. Ee, şu anda aşırı derecede karınları tok arkadaşlar. Ee, koskoca buzağı yediler. Önceden aklımıza gelseydi e, daha güzel olurdu. Yani şu anda karınları tok olduğu için e, çok aşırı derecede bir tepki vermediler ama e, yine de iyiydi yani. Şu anda arkadaşlar e, Yaman'ı arada bir götürüyorum. E, geri getireceğim. Şimdi Pusat biraz tadını alsın. E, bir de geri çekmemdeki sebep de dediğim gibi Pusat en azından bak Yaman geri çekiliyor gibisinden e, biraz bilincine işlesin. Şu anda gene ne kadar da olsa abisi olduğu için <laughs> o kadar da tepki vermiyor ama yine de e, kamera göstermemiş ama Pusat da dişlerini gösterdi yani orada arkadaşlar. E, keşke aç karnına yapsaydık daha iyi olurdu ama e, sonradan aklıma geldi. Bir de her şey sırasıyla arkadaşlar. O ona sıracılık, o ona sıracılık yapıyor o yüzden.
Arkadaşlar şu anda Yaman'ı tek bağladım. Ee, pusata yaklaştırmaya çalışacağım. Ee, dediğim gibi arkadaşlar şimdi sıracılık var dedim ya. Şimdi abi o ona abilik yapıyor, o ona abilik yapıyor. Derken derken şu anda Pusat e, yaklaşmak istemiyor. E, hani nasıl söyleyeyim, Pusat'ın kafası atsa ikisi bir e, birbirlerine e, kavga ediyorlar ama Pusat abisine saygı saygısından dolayı biraz da e, sıracılık dediğim gibi, o yüzden de yaklaşmak istemiyor. Bu arada arkadaşlar aşırı derecede rüzgar olduğu için maalesef e, sürekli ses kayıtlarını evde yapıyoruz. E, çok aşırı derecede rüzgar var arkadaşlar. Yeri geliyor otuz kilometre falan aşıyor. Yani bizim Yozgat'ın havasına göre fazla yani arkadaşlar o rüzgarın hızı. E, şu anda yaklaştırmaya çalışıyorum ama <laughs> Yaman dürzü van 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 kuyruğundan nasıl çekecek şimdi. <laughs> Vah dürzü vah. Tam bir kurt ya bu. <laughs> Bak kandırıyorum kalacağım. <laughs> Şimdi Yaman kukruyor ona. O da yaklaşmak istemiyor. <laughs> Tam dürzü lan bu. Bak. Ama iyi çekiyor ha. Güçlü dürzü. Bak o tarafa gidiyorum, bu tarafa geliyorum. Yok.
Keşke dediğim gibi aç olduklarında yapsaydık daha iyi olurdu. Karınları aşırı derecede e, tok arkadaşlar. Şu anda öylesine kıskanıyorum hesabı yapıyorlar yani. <laughs> Yani artık yoruldum, oturdum oraya. <laughs> Yani yüzü, yüzüne ba- dahi bakmıyor arkadaşlar, bakın. <laughs> Yaman diyor al şunu başımdan git diyor. <laughs> Ah, dürzü va. Bir de Yaman'ı ee, kurtbağanla deneyeceğim arkadaşlar. Ee, bozoyla falan deneyemeyiz. Bozo vallahi ip müp demez, tüm sıyırır atar. Ee, elimde tutsam beni sürükler. Öyle bir sıkıntı olur. Ama bu saatte zorla yaklaştırıyorum arkadaşlar. <laughs> Bakmıyor bile yani. Çıldırıyor Yaman orada. <laughs> Lan kuyruğu muyruğu tüm indirdi yani pusat. Başka yabancı bir köpek olsun. Ee, yani pusattan kat kat iri de olsun arkadaşlar. Ee, bu tepkiler vermez yani. Ona diklenir. Hatta saldırır bile. Ama e, dediğim gibi hani bir ailede ailede böyle bir saygı, sevgi şu bu olur ya arkadaşlar. O yüzden e, bu da öyle bir şey yani, sıracılık var. A- askerliğini yapmış insanlar bilirler sıracılığı. <laughs> Bak. Vay dürzü vay. Hadi oğlum.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all.